Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda matematikciler nokta com sekizinci sınıf testlerinden on sekizincisini çözeceğiz. Testimizin konusu özdeşlikler. İlk soruda aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi iki çarpı iki x artı üç ifadesine özdeştir diye sorulmuş. Bu ifadenin özdeşini bulabilmek için buradaki işlemleri yapmamız lazım. Yani buradaki çarpma işlemini yapacağız. iki ile iki x'i çarparsak dört x, iki ile artı üçü çarparsak artı altı buluruz. Buradan da cevabı B olarak bulmuş oluruz. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi özdeşlik değildir? Bir ifadenin özdeşlik olması için eşittirin sağ tarafıyla sol tarafının birbirine eş ifadeler olması gerekiyor. A şıkkından başlayarak bakalım. Eşittirin sağ tarafında beş x var. Eşittirin sol tarafında iki x artı üç x var. iki x artı üç x zaten beş x yapacağı için bu ifadeler birbirine eştir. Yani bu ifade özdeştir. B şıkkına gelecek olursak eşittirin sol tarafında bir çarpma işlemi var. Bu çarpmayı parantezin içerisine dağıtırsak eksi üç ile x'i çarparsak eksi üç x, eksi üç ile artı ikiyi çarparsak da eksi altı buluruz. Eşittirin sağ tarafındaysa bu ifadenin sadece yerlerinin değişmiş hali var. Yani bunlar birbirine eş. O yüzden bu ifade bir özdeşliktir. C şıkkına geldiğimizde buradaki çarpma işlemini yine dağıtacağız. X ile x'i çarparsak x kare, x ile artı biri çarparsak da artı x buluruz. Bu ifade de bir özdeşlik. D şıkkına geldiğimizde x çarpı x çarpı x eşittir üç x denmiş. X, x, x çarparsak x küp yapar. Bu üç x'e özdeş değildir. O yüzden D şıkkı bir özdeşlik değildir. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi özdeşliktir? A şıkkı ile başlayalım. X eksi bir ile x eksi biri çarpmış. X kare eksi bir demiş. Dağıtmaya başlıyoruz. X ile x'i çarptık. X kare. X ile eksi biri çarptık. Eksi x. Eksi bir ile x'i çarptık. Eksi x. Eksi bir ile eksi biri çarptık. Artı bir. Burayı biraz toparlayacak olursak x kare eksi x eksi x eksi iki x yapıyor. Bir de artı bir var. Gördüğünüz gibi eşittirin sağ tarafıyla sol tarafı birbirine eş değil. O zaman bu bir özdeşlik değil. B şıkkında da x artı ikinin karesini almış. X kare artı iki x artı dört demiş. Bakalım. X artı ikinin karesini alalım. X artı ikinin karesini yine iki şekilde alabiliriz. Ya özdeşlik kullanacağız ya da çarpma işlemi yapacağız. Burada çarpma işlemi yaparak yapalım. Yani x artı ikinin karesi demek x artı iki ile x artı ikiyi çarp demek. X ile x'i çarptık x kare. X ile artı ikiyi çarptık artı iki x. Artı iki ile x'i çarptık artı iki x. Artı iki ile artı ikiyi çarptık artı dört. Burayı düzenleyecek olursak x kare artı iki x artı iki x artı dört x yaptı. Bir de artı dört var. Eşittirin sağ tarafıyla sol tarafı birbirinin eşi değil. O zaman bu da bir özdeşlik değil. Peki bu x artı ikinin karesini özdeşlik kullanarak nasıl yapabilirdik? Onu da şurada göstereyim. X artı ikinin karesini alırken birinci terimin karesi x kare, ikinci terimin karesi artı dört, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani x ile Artı ikiyi çarpıyoruz. Artı iki x. Bir de iki ile çarpıyoruz. Artı dört x olarak buluyoruz. Gördüğünüz gibi bu kare alma işlemini daha kısa bir yoldan yapmış olduk. C şıkkına geldiğimizde x kare eksi dört eşittir x eksi iki çarpı x artı iki demiş. Burada da yine direkt iki kare farkı özdeşliğini görebiliriz. Göremiyorsak da x eksi iki ile x artı ikiyi çarparız. X kare artı iki x eksi iki x eksi dört. Toparlayacak olursak x kare eksi iki x artı iki x birbirini götürür. Eksi dört eşittirin sağ tarafıyla yani x kare eksi dört ile sol tarafı birbirine eşit. O zaman bu ifade bir özdeşliktir. D şıkkında da x çarpı iki artı x vermiş. Dağıtalım. iki ile x'i çarparsak iki x, x ile x'i çarparsak da artı x kare yapar. Eşittirin sağ tarafıyla eş bir ifade değil. Dördüncü soru. Yukarıdaki ifade bir özdeşlik olduğuna göre a kaçtır? iki x eksi üçün karesini alacağız. Bunu artık özdeşlik kullanarak yapalım. Yani birinci terimin karesi dört x kare, eksi üçün karesi artı dokuz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x ile eksi üçü çarparsak eksi altı x, bir de iki ile çarparsak eksi on iki x bulmuş oluruz. Şimdi bulduğumuz sonucu eşittirin sağ tarafıyla karşılaştıralım. Artı dört x kare, artı dört x kare, artı dokuz, artı dokuz, artı ax, eksi on iki x. Demek ki a dediğimiz sayı eksi on ikiymiş. Beşinci soru. Yukarıdaki ifadenin özdeşlik olabilmesi için z yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yine burada bir kare alma işlemi var. Bunu özdeşlik kullanarak yapalım. üç x artı beş y'nin karesini alırken birinci terimin karesi dokuz x kare, ikinci terimin karesi yirmi beş y kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. üç x ile artı beş y'yi çarparsak artı on beş x y, bir de iki ile çarparsak artı otuz x y olarak buluruz. Şimdi eşittirin sağ tarafıyla bunu karşılaştıralım. dokuz x kare, dokuz x kare, yirmi beş y kare, yirmi beş y kare. Burada otuz x y var. Ama eşittirin sağ tarafında on beş x y artı z var. Şuradan da görüyoruz. Şimdi o zaman burada z yerine otuz x y ile on beş x y'nin farkı olan on beş x y'yi yazmamız gerekir. Altıncı soru. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi denklemdir? Denklemde ne demek? İçinde bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem diyoruz. Birincisine bakıyoruz. Burada bilinmeyen var. Bir eşitlik var. Bu bir denklem. Aynı zamanda bir özdeşlik bu arada. İkinci ifadeye bakacak olursak x artı on iki eşittir yirmi yedi. Bu da bir denklem. Üçüncü ifadeye bakacak olursak burada iki kare farkı özdeşliğini görüyoruz. Yani bu bir özdeşlik, aynı zamanda bir denklem. Dördüncüye geldiğimizde de bu da bir denklem. Sonuç olarak buradaki ifadelerin her biri denklemdir.
Yedinci soru. iki bin on sekizin karesi eksi iki bin on yedinin karesi işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu çözerken iki bin on sekizin karesini alıp iki bin on yedinin karesini alıp birbirinden çıkararak cevabı bulabilirsiniz. Tabii ki biz böyle yapmayacağız. Burada iki kare farkı özdeşliğini kullanacağız. Yani iki bin on sekizin karesi eksi iki bin on yedinin karesini gördüğümüzde direkt aklımıza iki kare farkı geliyor. Çünkü zaten belli. iki kare farkının özdeşini nasıl yazıyoruz? Buradaki kareler yokmuş gibi iki bin on sekiz eksi iki bin on yedi diye yazıyoruz. Bir de bunun artılısını yazıp birbiriyle çarpıyoruz. Şimdi burada işlemleri yapalım. iki bin on sekizden iki bin on yedi çıktı. bir çarpı iki bin on sekizde de iki bin on yediyi topladık. dört bin otuz beş. dört bin otuz beşte de biri çarparsak cevabı dört bin otuz beş olarak buluruz. Sekizinci soru. X eksi y eşittir dokuz, x çarpı y eşittir yüz otuz altı olduğuna göre x kare artı y kare ifadesinin değeri kaçtır? Bu tarz sorularda x ve y'ye değerler vererek doğru değerleri bulma ihtimaliniz var. Ama tabii ki sorudaki x ve y değerleri tam sayıysa, doğal sayıysa ve şansınıza yaver giderse diyelim. Tabii ki biz burada değer vererek yapmayacağız, özdeşlik kullanacağız. Şimdiye kadar tam kare özdeşliklerini ve iki kare farkı özdeşliğini gördünüz. Burada verilen ifadeler ve sorulan ifade hangi özdeşlikte yer alıyor? Önce onu tespit edeceğiz. Yani içerisinde x eksi y olan, x çarpı y olan, x kare artı y kare olan bir özdeşlik. Nedir bu? X eksi y'nin karesi özdeşliği. Bunun özdeşi neydi? X kare eksi iki x y artı y kare. Şimdi bu özdeşliği bulduğumuza göre soruda verilenleri buraya yazacağız. Yani x eksi y'nin dokuz olduğu verilmiş. O zaman şuradaki x eksi y'nin yerine dokuz yazacağız. dokuzun karesi seksen bir eşittir. X y yüz otuz altıymış. O zaman şuradaki x y'nin yerine yüz otuz altı yazacağız. Şu x kare ile y kareyi de yan yana yazayım. X kare artı y kare eksi iki çarpı yüz otuz altı. iki ile de yüz otuz altıyı çarparsak iki yüz yetmiş iki olur. Hatta oraya silip direkt iki yüz yetmiş iki yazıyorum. X kare artı y kareyi soruyor zaten bize. Yani şunu soruyor. O zaman eksi iki yüz yetmiş ikiyi karşıya gönderiyorum. Artı iki yüz yetmiş iki diye. Yani x kare artı y kare üç yüz elli üç olarak bulunuyor. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki şekilde bir dikdörtgenin alanı ve bir kenar uzunluğu verilmiştir. Buna göre x'in alabileceği her değer için diğer kenar uzunluğunun santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bu sorunun metninden anlamamız gereken şey şu.
X'in alabileceği her değer için diğer kenarın uzunluğunu santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifade. Yani bu dikdörtgenin diğer kenarı için buraya bir cebirsel ifade yazacağız. Ve bu cebirsel ifadelerdeki x yerine ne yazarsak yazalım her zaman bu alana ulaşacağız. O zaman burada özdeşlik kullanacağız. Çünkü özdeşliklerde biliyorsunuz bilinmeyen yerine yazılan tüm gerçek sayılar için eşitlik sağlanıyordu. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani sekiz x eksi beş ile diğer kenarı çarpacağım. Buraya bir cebirsel ifade yazacağım. Sonuçta altmış dört x kare eksi yirmi beş olacak. altmış dört x kare eksi yirmi beşte iki kare farkını görebilmemiz lazım. Bunu şu şekilde ifade edeceğiz. altmış dört x kare sekiz x'in karesidir. Eksi yirmi beş de beşin karesidir. Şimdi iki kare farkını görüyoruz. Bakın burada bir kare var, burada bir kare var. Arada da bir çıkarma işlemi var. İki kare farkı olduğunda ne yapıyoruz? Kareler yokmuş gibi sekiz x eksi beş bir de bunun artılısıyla çarpıyoruz. Şimdi altmış dört x kare eksi yirmi beşi şöyle ifade ettik. Zaten bizim amacımız da sekiz x eksi beş ile bir şeyi çarpıp buna eşitlemekti. O zaman burada çarpacağımız diğer kenarın uzunluğu sekiz x artı beş olmalı. onuncu soru. Yukarıda bir ifade var. Buna göre a artı b artı c ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada iki terimli bir ifadenin karesini alacağız. Nasıl alıyorduk iki terimli bir ifadenin karesini? Birincinin karesi, yani dört üzeri onun karesi, sekiz üzeri yirminin karesi, yani ikincinin karesi. Ortaya da birinci ile ikincinin çarpımının iki katını yazıyorduk. Şimdi bu ifadeleri birazcık toparlayalım. Üslü sayılardaki bilgilerimizi de kullanalım. Üslü bir sayının üssü alınırken üsler çarpılıyordu. Yani burası dört üzeri yirmi yaptı. Benzer şeyi burada da yapıyorum. Burası da sekiz üzeri kırk yaptı. Burada da çarpma işlemi var. Çarpma işlemi yapabilmek için bunların hepsini ikinin kuvvetine dönüştüreceğim. Bu ikinin birinci kuvveti zaten. Bu ikinin yirminci kuvveti. Bu da ikinin altmışıncı kuvveti. Aralarda da toplama işlemi vardı. Bunu da ikinin kuvvetine çevirelim. iki üzeri kırk artı şuradaki çarpma işlemlerini yapalım. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. iki üzeri seksen bir artı bunu da ikinin kuvvetine çevirelim. iki üzeri yüz yirmi. Şimdi eşittirin sağ tarafında da iki üzeri a, iki üzeri b, iki üzeri c var. O zaman buradaki a dediğimiz şey kırk, b dediğimiz şey seksen bir, c dediğimiz şey de yüz yirmidir. A artı b artı c'yi soruyor. Yani kırk artı seksen bir artı yüz yirmi toplayacak olursak da iki yüz kırk bir olarak buluruz cevabı.
on birinci soru. Yukarıdaki şekilde kenar uzunlukları yedi x ve dört santimetre olan iç içe kareler verilmiştir. Buna göre taralı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Taralı bölgenin alanını nasıl buluruz? Bu karenin alanından ortadaki beyaz kısmı çıkartırsak taralı bölgenin alanını elde etmiş oluruz. Büyük karenin alanı yedi x çarpı yedi x yani kırk dokuz x kare. Küçük karenin alanı dört çarpı dörtten on altı. Taralı bölgenin alanı ise kırk dokuz x kare eksi on altı. Son soru. Kenar uzunluğu beş A birim olan kare şeklindeki karton aşağıdaki gibi ortadan ikiye katlanıyor. Elde edilen dikdörtgenden kenar uzunluğu dört B birim olan eş kareler makasla kesip çıkarılıyor. Karton geri açıldığında bir yüzünün alanını birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi geriye doğru düşünecek olursak katladığımızda burayla burayı kestik. Yani şurasıyla şurası. Bu şekilde de şu köşelere denk geliyor. Ve katlamadan önceki bu köşelere denk geliyor. En açık halde de şu dört köşeden kesilmiş oluyor. O zaman ben şu ortadaki kalan kısmının alanını bulmak istiyorsam bütün şeklin alanından şu kenardaki dört tane küçük karenin alanını çıkarırım. Büyük karenin alanını bulmak için beş A ile beş A'yı çarpıyoruz. yirmi beş A kare. Buradaki bir tane karenin alanını bulalım. Kenar uzunluğu zaten dört B idi. dört B ile dört B'yi çarpıyoruz. on altı B kare. Ama bundan dört tane var. O yüzden bir de bunu dört ile çarpıyoruz. altmış dört B kare. O zaman taralı bölgenin alanını yirmi beş A kare eksi altmış dört B kare olarak bulmuş oluruz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu konuyla alakalı konu anlatımı ve çalışma kağıdını sitemizde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.